Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel beyaz, pembe, yeşil bir yazmanın üstüne çalışacağız inşallah. Ee, zemini beyaz, çiçekleri pembe olan yazmamın üstüne yeşil ipimle zemini yapıp çiçeklerini de pembe yaptık arkadaşlar. Umarım siz de beğenir ve yaparsınız. Hadi bakalım hep birlikte yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, ben dün sizlerle video paylaşamamıştım. Kusura bakmayın. Bazı nedenlerden dolayı yayınlayamamıştım. Burada dokuz tane ara vermiştik ve üstüne iki tane zincir çekip bir trabzanla bir sonraki tığ battısının tepesine geçiyoruz. Bu araya dört tane trabzan yapıyoruz. iki, üç, dört, beş ve altıncı diğer trabzanın tepesine, tığ battısının tepesine trabzanımızı kapatıyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip oyamızı döndürüp ilk yaptığımız trabzanın tepesine kapatıyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tekrar dönüyoruz arkadaşlar. Ve buraya sıkıca kapatıyoruz. Evet, üstüne sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip tekrar döndürüyoruz. Ve ilk yaptığımız sık iğnenin içine batıp kapatıyoruz. Tekrar bir, iki, üç, dört tane zincir çekip dönüyoruz arkadaşlar. Üstüne sıkıca kapatıyoruz. Buraya bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne yapıp tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip dönüyoruz. Yaptığımız sık iğneye kapatıyoruz. Üstüne bir, iki, üç, dört tane zincir çekip döndürüyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş ve altı tane sık iğne yapıp üstüne altı tane zincir çekiyoruz. Tekrar dönüp sık iğnenin içine batıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir çekip dönüyoruz ve buraya kapatıp bir, iki, üç, dört tane oldu. bir, iki, üç, dört tane ve buraya sık iğne dolduruyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Evet, arada bir tane sık iğne yapıp tekrar üç tane zincir, dört tane zincir çekip kapatıyoruz arkadaşlar. Tepedekini, pardon, tepeye üç tane yuva yapıyoruz. Burada bir sık iğne daha yapıp dört zincir daha kapatıyoruz ve bu yandakilerine sık iğneyle girip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir, bir sonraki yuvaya kapatıyoruz. Tekrar yandakine bir sık iğne, bir, iki, üç, dört tane zincir çekip bir sonraki yuvanın dibine kapatıyoruz. Tekrar bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört tane zincir ve son yuvanın içine kapatıyoruz. Bakalım, bir, iki, üç, dört tane oldu. Burada bir, iki tane zincir çekip bir sonraki tığ batısına kapatıyoruz arkadaşlar. Üstüne üç tane zincir çekip çimenimizi devam ediyoruz böylece. Ben arada dokuz tane yaptım. Siz istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Fark etmiyor arkadaşlar. Ben bunu ipimi burada kopartarak pembe ipimi geçmek istiyorum arkadaşlar. Hemen pembe ipimi tığıma sabitleyip Yaptığımız yeşil yuvanın dibinde sık iğne ile kapatıyoruz ve yaptığımız dörtlü zincirli yuvaya böylece bir sık iğne ile daha girip üstüne bir, iki, üç, dört tane zincir çekip kapatıyoruz. Bir tane sık iğne daha yapıyoruz aynı yuvanın içine ve bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçiyoruz arkadaşlar. Böylece arkadaşlar tekrar dörtlü zincirli yuvaya sık iğne ile geçiyoruz. Üstüne dört tane zincir çekip kapatıyorum. Tekrar bir sık iğne. Aralarda hep sık iğne ile devam ediyor. Yuvanın içine de bir tane sık iğne, bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tekrar yuvanın içine kapatıyoruz. Ve bir sonraki yuvaya yine sık iğne ile geçip yuvanın içine de sık iğne yaptıktan sonra dört tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. Yuvanın içine kapatıyoruz. Ve son tepedeki yuvaya tekrar sık iğne ile girip burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekip kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört tane zincir aynı yuvanın içine, en tepedeki yuvaya üç tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Ve bir sonraki yuvaya sık iğne ile geçiyoruz. Burada bir, iki, üç, dört tane zincir çekip tekrar kapatıyoruz. Yani her iki tarafın işlemi aynı arkadaşlar. Her araya sık iğne ile girip üzerine dört tane zincir çekip yuvanın içine kapatıyoruz. Evet. bir, iki, üç, dört tane zincir yuvanın içine tekrar bir sık iğne ile devam ediyoruz. Bu arada ipim yere düştü.
Tekrar buraya bir sık iğne ile giriyoruz arkadaşlar. Yuvanın içine sık iğne. Bakın bir, iki, üç, dört tane zincir çekip aynı yuvanın içine kapatıyoruz. Ve yine bir sık iğne yapıp son olarak bu yuvanın içine de bir tane sık iğne yapıp ipimizi kopartıyoruz. Evet arkadaşlar, bakın çok güzel, çok hoş oluyor. Ben şu iplerimi yakayım. Bakın birlikte yaptığımız çiçek. Bu da daha önce yaptıklarım. Bakın arkadaşlar, yani çok güzel, çok hoş bir oya oluyor. Yazmamın çiçekleriyle uyumlu. Oyamı beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın.